Azat, o ne sesi öyle oğlum?
Anne geliyor.
Bu ne ses ya? Azat, o ne sesti?
Bilmiyorum anne, ben burada ders yapıyorum.
He, aferin oğlum. Hadi derslerini çalış sen.
Yes.
Allah Allah, bu ne ses ya?
Annem geliyor.
Azat, ne sesi oğlum, öyle ses çıktı?
Anne bilmiyorum, ben burada ders çalışıyorum hep. Sen de bir sesler duyuyorsun.
Evet, bir şeyler duyuyorum ama senden kaynaklı değil. Herhalde üst kattaki komşular. Aferin aslan oğlum. Sana meyve yapayım mı?
Yok anne, yemeyeceğim ya.
Tamam oğlum benim.
Aha, annem gitti, şimdi de kapak geliyor.
Allah Allah, bu ne ses ya?
Annem geliyor.
Azat, ne bu ses ya? Nereden geliyor bu ses?
Anne bilmiyorum, ben dersimi yapıyorum, dersimi.
He, tamam oğlum tamam. İyi çalışmalar.
Aha, annem gitti, şimdi bu kalemleri kutunun içine açacağım.
Azat, hani sen ders çalışıyordun? Oyun oynuyorsun.
Aha, yakalandık, kaç kaç kaç.